Evet arkadaşlar, bugün 4 mutlak değer sorusuyla karşınızdayız. Bu soruları şimdi sırasıyla çözeceğiz. Evet, 6 faktöriyel çarpı 1 bölü 3 faktöriyel artı 4 çarpı 4 faktöriyel 1 bölü 4 faktöriyel çarpı 5 faktöriyel. Şöyle bir baktığımızda hangilerini sadeleştirebileceğiz diye düşündüğümüzde hep ortak parantez alırdık. Bu sefer 6'yı ne yapalım? İçeriye dağıtalım. 6 faktöriyel bölü 3 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel artı 6 faktöriyel bölü 4 faktöriyel çarpı 5 faktöriyel. Evet, biz bu 6'yı 6 çarpı 5 çarpı 4 faktöriyel şeklinde yazabilir miyiz? Yazarız. Buradan 4 faktöriyelleri sadeleştiririz. 3 faktöriyel nedir? 3 çarpı 2'den 6'dır. 6 ile 3 faktöriyelimi sadeleştiririz. Burada ne kaldı? Sadece 5 kaldı. Artı. Burada 6'yı 6 çarpı 5 faktöriyel şeklinde yazabiliriz. 5 faktöriyellerimizi sadeleştirdik. 4'ümüzü de 4 çarpı 3 çarpı 2 şeklinde yazarsak 6, 6 ile sadeleştirdik. Burada 1, aşağıda da 4'ümüz kaldı. 1 bölü 4 çarp topla. 21 bölü 4. Evet, ilk sorumuzun cevabı 21 bölü 4. Geçtik ikinci sorumuza. Bu sorumuzda baktığımız zaman yukarıda ne var? 7 faktöriyel var. 7 faktöriyel parantezini alalım. 8 eksi 1 bölü. Burada da 5 faktöriyel var. 5 faktöriyel parantezini alalım. 6 artı 1 çarpı 3 faktöriyel. Evet, 6 artı 1 7 yapar. 8 eksi 1 7 yapar. Bununla bu sadeleşti. Yukarıda ne var? 7 faktöriyel. 7 faktöriyeli ben 7 çarpı 6 çarpı 5 faktöriyel şeklinde yazabilir miyim? Yazabilirim. 5 faktöriyellerimi sadeleştirirsek, 6 ile de 3 faktöriyelimi sadeleştirirsek geriye 7 kalıyor. Cevabımız 7. Geçelim diğer bir sorumuza. Burada baktığımızda bir sürü faktöriyel var. Şöyle bir baktığımızda sorumu nasıl çözeriz diye en küçük 4 faktöriyel var. Üst kısmı 4 faktöriyel parantezini alırsam 5 eksi 6 çarpı 5 artı 7 çarpı 6 çarpı 5 şeklinde yazabiliriz. Aşağıya 4 faktöriyel parantezini alırsam 1 artı 1 artı 5 artı 6 çarpı 5 şeklinde yazabiliriz. 4 faktöriyellerimizi sadeleştirdik. 2, 5, 30, 37, 37 kere 7 ile çarptığımızda 210.